Seyran'ın çocuk sahibi olamayacak mı? Yoksa Suna gerçekten ona bir oyun mu oynuyor? Bundan sonra neler olacak? Seyran ve Ferit evlenmeyecek mi? Öncelikle Seyran ve Ferit'i mutlu görmek isteyenler kanalımıza abone olup videomuzu beğensin. Böylece sayımızı görelim. Arkadaşlar, ben fragmanda büyük bir ters köşe olduğunu düşünüyorum. Fragmanda Seyran'ın çocuğu olmayacak deniyor gibi görünüyor. Ancak bu konuda büyük bir sürpriz yaşanacak ve Seyran'ın hamile olduğunu öğreneceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Benim düşündüğüm birkaç ihtimal var. Birincisi, Seyran ve Suna'nın test sonuçları karışmış olabilir. Yani aslında Suna'nın çocuğu olmayacak. Bu durum Seyran ve Ferit'in birlikte olduktan sonra Seyran'ın hamile kalmasıyla ortaya çıkacak. Başlangıçta doktor Seyran'a çocuğunuz olmayacak diyebilir. Ancak birkaç bölüm sonra Seyran aniden hamile kalacak ve herkes büyük bir şok yaşayacak. Ters köşe olacağız, bunu şimdiden söyleyebilirim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.